Merhaba, bu haftanın konuğu ünlü e, yazarımız, Galatasaray mezunu, e, kırk sekiz kırk dokuz mezunu Sayın Orhan Karaveli abimiz. E, bu hafta onu konuk ettik. Bize hem okulla ilgili, e, öğrencilik yılları ile ilgili e, anılarını paylaşacak, hem de daha sonrasında biraz edebiyat söyleşisi yapmak istiyorum kendisiyle, izin verirse. Hoş geldiniz abicim, nasılsınız?
Teşekkürler. Çok çok iyiyim.
Şimdi okulumuza giriş yaptık. Ee, ilk önce bizi e, ünlü şairlerimiz, edebiyatçılarımız e, karşılıyor eserleriyle. Ondan sonra girdikten sonra e, hemen sol tarafta bir başka heykelimiz var. Bronz bir heykelimiz, Atatürk'ümüzün bir heykeli. Arkasında e, yine onun Galatasaray'a hitaben yazdığı yazısı tarihiyle ve batıya açılan pencere e, imgesiyle bizi karşılayan bir eser var.
Evet.
Bu e, heykel sizin için farklı bir anlam ifade ediyor. Bunu biliyoruz. Bize biraz ondan bahsedebilir misiniz?
bin dokuz yüz doksan dokuz senesi bizim ellinci yılımızdı. Burada e, umarım devam ediyordur. E, o yıl mezuniyetlerini kutlayacak olan ellinci yılını Galatasaraylılar e, okula bir katkıda bulunmak istiyorlar. Genellikle bu bir maddi katkı şeklinde oluşuyor. Bir sınıfın elden geçirilmesi, yapılması, değiştirilmesi, e, bir laboratuvarın hazırlanması gibi. Yani e, içlerinden, gönüllerinden e, yani oldukça yani dikkate değer e, paralar da ortaya koyarak okula bir anılarını bırakmak istiyorlar. Aslında Galatasaray Lisesi'ne mezunların bırakacakları anılar ne olursa olsun onların Galatasaray'dan aldıklarıyla hiçbir şekilde e, kıyaslanamaz. Biz Galatasaray'dan o kadar çok şey aldık ki. Yani şimdi düşünüyorum da e, karşılığını ver, veremezsiniz. Neyle vereceksiniz? Yani cebinizdeki bütün parayı, her şeyinizi ortaya koysanız gene karşılığını veremezsiniz. Çünkü her şeyinizi verseniz gene siz kalırsınız. O siz de Galatasaray'ın bir ürünüsünüz. Bunu hiç unutmamak lazım. Ee, biz önce arkadaşlarla birlikte bir şey yapalım dedik. Ama e, mümkün olmadı açıkçası. Tabii herhangi birinin kusuruyla vesaire ilgili değil bu. Sonuçta ben e, e, okula kendi olanaklarımla E, bir anı bırakmak istedim. Bunu o zamanki müdürümüz, sevgili dostum, kardeşim Erdoğan Teziş'le, Profesör Doktor Erdoğan Teziş'le konuştum. Abi çok iyi olur dedi, ne yapmayı düşünüyorsunuz dedi. Dedim ki ön tarafta ee, bir Atatürk şeysi olsa, bir Atatürk anıtı vardı burada, yok değildi. Güzel de bir anıttı. Ama e, daha çağdaş, daha modern bir anıt olması fikri bende vardı ve bunu e, neredeyse benden fazla heyecanla okul müdürü paylaştı. Dedim ki burada da bir anıt var, ne yapacağız? Abi onu biz hallederiz dedi. Bir yerde muhakkak değerlendiririz dedi. Bir Atatürk anıtı olmasını isteyen o kadar çok okul var ki bunlardan herhangi birine bunu e, armağan olarak göndeririz. Karşılığında tabii ki hiçbir şey beklemeden.
Şimdi heykele ben tekrar bakıyorum. Arkasında Orhan Karaveli yazıyor. Armağandır diyor. bin dokuz yüz doksan dokuz diyor. E, heykeltıraşın adı yer alıyor. Şimdi e, çok arkada gördüm ben bu yazıyı açıkçası. E, niye arkada diye soracak olursam cevabını nasıl verirsiniz bana?
Şöyle veririm, niye önde olsun derim. Çünkü e, önemli olan eserin niteliğidir. Bu eser güzelse heykeltıraş benim de fikirlerimi alarak, naçiz katkılarımla, tabii o zamanki okul müdürümüz e, Erdoğan Bey kardeşimin de fikirlerini alarak yapmıştır. Orada heykelin adı var. Şey, heykeltıraşın adı var. Tuğba İnal. İyi bir heykeltıraş gerçekten. Niçin konulduğu da var. Yani onun dışında o, o heykelin bir yerlerine işte okulumuza falancanın hediyesidir filan yazılması e, bence pek gerekli görmedim ben. Yani önemli olan burada ki bu e, heykelin adını Mustafa Kemal ışığı, Atatürk ışığı diye e, şey yapıyorlar. Yani bunu bunu görenler e, bu şeyi gördü. Dikkat edersin bu bir alev sütunu. O alev sütunu içinde de e, ne var? Atatürk'ün başı var. Nerede bu? Bu şeyin, Tevfik Fikret'in tam karşısında. Bunlar, bunlar benim gözümde ruh ikizleri gibidir. E, Mustafa Kemal hayatının birçok dönemlerinde daima Tevfik Fikret'ten bahsetmiş. Ondan ilham aldığını, Tevfik Fikret'in kendisi için esin kaynağı olduğunu her zaman söylemiş. Hatta ben inkılap ruhunu ondan aldım demiştir. Yani bunlar çok büyük şeyler. Ee, en kritik zamanlarında Mustafa Kemal hatta on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkarken de son olarak Aşiyan'ı ziyaret edip onun havasını teneffüs etmek istemiştir. O tarihte ne yazık ki orada gömülü değildi ama Tevfik Fikret'in ruhu orada vardı. Şimdi e, büyük insanlar, Mustafa Kemal büyük insanların hiç kuşkusuz en büyüğüdür.
Türkiye'deki büyük insanların en büyüğü değildir Mustafa Kemal. Dünyada gelmiş geçmiş bütün büyük insanların en büyüğüdür. Zaten insanlık tarihinde de Atatürk benzeri bir başka insan yoktur. İyi, iyi komutanlar vardır, iyi devlet adamları vardır, iyi devrimciler vardır. Şık giyinen devlet adamları da vardır. E, mütevazı devlet adamları da vardır. Ama Atatürk hem mütevazı, hem şık, hem hayvanlara e, sevgiyle, saygıyla bakan, doğa dostu, bir ağacın kesilmemesi için evinden bile özveride bulunabilecek bir insan. Abdurrahman Şeref Bey bizim okulumuzun müdürlerindendir. Aynı zamanda bir tarihçidir ve e, Ankara'da milli mücadele sırasında ve meclisin kuruluşunda da Atatürk'ün hep yanında, yakınında bulunmuş bir abimizdir. Ve e, <clears throat> yani tamam Osmanlı işte gitti efendim, şimdi ne olacak düşüncesi vardı. Atatürk e, bazı konuları sonuna kadar saklamıştır. Kimseye söyle. Bir tek Kansu'ya, yakınlarından biri, ona not et, bunları da yapacağız. İşte harf devrimini yapacağız. Kadınlara erkeklerle eşit haklar tanıyacağız. İnsanlar arasındaki farklılıkları kaldıracağız. Harf devrimi yapacağız vesaire. Bunları söylemiştir ve bir yerde de devletin idaresi cumhuriyet olacaktır demiştir. Ama bunu en yakın arkadaşlarına, hatta İsmet Paşa'ya bile söylememiştir. Zaten Atatürk'ün bir özelliği var. Yapacağı devrimleri anında yapıyor. Anında yapıyor. Yani bir ku şeklinde yapıyor. Zaten devrim biraz kuyla olur değil mi? Darbeyle olur. Darbeyle olur. İlk defa olarak bu ne olacak olacak filan konuşmaları sırasında Ankara'da yirmi üç Nisan'da e, meclisin açılmasından sonra Abdurrahman Şeref Bey Efendi ağabeyimiz Meclis Başkan Vekili olarak birilerinin hoşuna gitmese de kurulan, kurulacak olan devletin adı Cumhuriyet olacaktır demiştir. İlk defa Cumhuriyet'in Anadolu topraklarında, Türk topraklarında Cumhuriyet adının ilk defa söylenmesi olayıdır. Okulun girişinde uzun yıllar boyunca e, tek büst olmuştur. Ve yeri de burası değildi. Karşı duvarda arka tarafı tuvaletler var biliyorsunuz, umumi tuvaletler. O duvar gene böyle sarmaşıklarla kaplıydı ve orada Tevfik Fikret büstü vardı. Hatta ben de ilkokul birinci sınıftayken babam beni getirdi. Bak dedi, bu Tevfik Fikret'tir. Babam çok okuyan bir insandı ve Atatürk'ün yakın hizmetinde bulunmuş bir insandı. Bir kuvvacıydı. Zaten biz Ankaralı bir aileyiz.
<clears throat> Fakat ben görünce tabii ki çocuk olarak benim için heykel demek Atatürk demekti. Atatürk de bütün heykellerinde boydur. At üstünde boydur, ayaktadır, önünde kılıcı olan boydur. Her yerde Atatürk boydur. Ankara'da, şimdi var mı bilmiyorum. Ama Ankara'da Atatürk'ün böyle bir büstü, ee, işte büst, Fransızca bir kelime zaten. Ee, hep böyleydi. Onun üzerine ben babama dedim ki, yani daha babam Tevfik Fikret sözünü e, söylemeden, ya baba dedim bu Atatürk'e pek de benzememişti falan. Güldü babam. Hatta dedim paraları bitmiş galiba. Niye dedim bütün vücudunu yapmamışlar. Şimdi e, benim Atatürk'le belki başka bir konu olabilir bu. Atatürk'le yakın ilişkileri olmuş bir insanım. Babam onun yakınında, yakın çevresinde e, bulunduğu için benim çocukluk yıllarından itibaren Atatürk'le daima yakın olmuşumdur. Onunla birkaç kez konuşma fırsatı buldum. Hatta altı yaşına kelimenin tam aynı anlamıyla tırnak içinde bakmayın. Sonradan efendi bir adam olmaya çalıştık. Ama tam bir velettik yani. Ben altı yaşındayken Atatürk'ün Saman Pazarı'nda Anafartalar Caddesi üzerinde şeyini otomobilin önüne çıkarak otomobili durdurdum. Ve evet gerçekten Atatürk'ü benimle konuşmaya mecbur ettim.
Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Sultanım unutulur mu? Anlamı yok sensizliğin. Geçmiş yirmi beş senenin.
Biliyor musun en çok kimi hayırla yad ediyorum?
Sensiz geçen
Babamı.
Değil mi? Ne kadar ne kadar doğru bir hareket yapmışlar.
İyi bir insandı filan. Ama diyorum ki ya iyi ki beni yedi yaşında çocuk almış.
Hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz.
Bakın yedi yaşında çocuk yatılı Galatasaray'a gidiyor. Annem ya diyor olur mu diyor bu çocuğun tırnaklarını ben kesiyorum, bilmem nesini ben kesiyorum. Bu çocuk orada ya ölürse. Babam da diyor ki ben araştırdım araştırdım en iyi okul Galatasaray'mış. Ben oraya ha, ölecekse ne yapalım ölür diyor. Yani orada diyor bakanların çocukları var, generallerin çocukları var. Bunlar diyor Galatasaray güvenli bir okul olmasa oraya gönderirler miydi? Bizim oğlumuz da şimdi ben hep babama, babacığım çok teşekkür <laughs> ediyorum sana. Beni iyi ki almış götürmüşsün. Ve Ankara'dan beni trenle getiriyor. Annem böyle dramlar yaratıyor artık, neler söylüyor. İşte öyle olursa böyle olur. Ben de numaramı yapıyorum. Geldik Ortaköy'de balıklar. Anneme mektup. Anneciğim burada yavru balıklar bile anneleriyle <laughs> beraber şey yapıyor. Nasıl onun kalbini filan babama şey yapıyor. Babam hiç oralı olmuyor. İyi ki de oralı olmamış. İyi ki ben Galatasaray'da okudum. Ama ben de hiç sınıfta kalmadım. İkmale de kalmadım.
E, daima kişiliğimi muhafaza etmeye çalıştım. Okulda daima temsil kolunda oynadım, dergiyi ben çıkardım filan. Ben de bir şeyim olmadı, vukuatım olmadı. Hiçbir zaman çok parlak öğrenci olmadım. Ama hiçbir zaman ikmale de kalmadım. Zaten öğretmenler bana diyorlardı ki sen zaten edebiyattan mezun, sana bir beş versem yeter. <laughs> Yeter hocam, Allah bereket versin. <laughs> yedi sekiz olmasın. Sınıf birinciliği, ikinciliği gibi bir derdim de yoktu benim.
Her gün akşam yattığımda Sultani var hep aklımda. Yaşıyorum boşluğunda. Yüz yirmi hiç unutur mu?
Evet, lisemizdeyiz.
İstik
Müdürün odasındayız. Müdürün odası ile ilgili sizin e, güzel anılarınız var. Onu paylaşın isterseniz bizlerle.
Hay hay. Şimdi e, burası bu durduğumuz yer. E, uzun yıllar sadece okul müdürü Behçet Bey'den, yani bizim patronumuzdan, biz ona patron derdik hep, e, emir alan Hasan Efendi, Kara Hasan Efendi çocuk olarak girmiştir ve hayatı sonuna kadar e, burada görev yapmıştır. E, bu kapı çok önemli bir kapı. Orası adeta bir müze kapısı. İçindeki bütün eşyalar e, Tevfik Fikret tarafından seçilmiştir. Duvarlar bugün bile sırrı pek çözülemeyen şekilde boyanmıştır ve Galatasaray camiası bunu çok iyi yapıyor, aynen muhafaza ediyor. Bir Fransız hoca davranışlarıyla, Cumhuriyete bakışıyla bizi çok rahatsız etti. O hoca, Monsieur Leandra, gerçekten büyük bir antipati yaratmıştı sınıfta ve hepimiz ya bu işin sonu nasıl olacak, nasıl bitecek falan diye böyle merak ediyorduk. Ve hep ben diyordum ki ya bizim bu baba arkadaşlardan birisi bir gün bu adama bir çelme mi takacak, arkasından mı itecek, ne olur? Bakalım ne olacak? Yani sınıf gerildikçe geriliyor. Bizimle alay ediyor, bayrağımızla alay ediyor, böyle bir adam bu. Bir an düşündük, acaba Monsieur Berju'ya gidip şikayet etsek isabet olur mu? Sonra düşündük ya belki adamın ekmeğiyle oynamış olursa. Böyle bir dalgalanırken sınıfımızın en uslu çocuklarından biri, hatta birincisi, ona yakıştırılan şey de zaten bunu kanıtlıyor, Turşu Muammer. Turşu Muammer daha sonra e, avukat oldu, hukuku bitirip ve bir süre sonra da maalesef genç yaşta kendisini kaybettik. Bir gün Monsieur Leandra dersten çıkarken onun omzuna böyle dokundu. Hoca arkasını dönünce ona bir tane tokat attı. Hoca o sekur, o sekur diye koridorlarda bağırarak çıktı. Tabii okul kaynıyor. Muammer gibi bir insanın da kovulması artık kesin yani hiç. Yok. Öğretmene tokat atılır mı? Hiçbir şekilde ve şartta atılmaz. Şuradan girdim, şöyle bir kapalı kısım vardır.
Bir süre sonra içeride gel diye bir ses duydum. İçeri girdim. Behçet Bey'in sesi var ama kendisi yok. Çünkü önündeki şey Tevfik Fikret'in biliyorsun masası. O Amerika'da yapılmıştır. Tevfik Fikret kitabında markasına kadar vardır o. Behçet Bey de onun arkasında otururdu. Masanın üstü dağınık. Akşam o da tırırt, o da kapatır, düğmeyle kapatır. Masanın üstünü toplamaya gerek kalmazdı. Böyle bir tokat olayı var mı dedi. Var dedi. Atan Muammer mi dedi. Evet dedim. Şimdi İnzibat Meclisi kovulma kararını hemen veriyor on beş dakika içinde. Ve Muammer tek kelime konuşmuyor. Hiçbir şey söylemiyor. Yani suçu da kabul ediyor. Fakat İzzet Hamit Bey'e diyor ki bana şeyini getirin bu çocuğun. Yani kaç defa bir hafta tardı muvakkat aldı, kaç defa şey dosyasını getirin. Dersleri nasıl filan. Dosya geliyor ki tembih bile yok. Tembih, ihtar, tektir. Üç gün tardı muvakkat, bir haftada onu idi o zaman. Muammer'de hiçbir şey yok. İkmale kaldı, kalmadı. Pırıl pırıl bir çocuk zaten turşu Muammer. Etliye sütlüye karışmaz. Yani tokatı atıyor ama tokatı bekle. Sınıfta kırk beş kişi var. Kim atabilir tokatı dediğinizde anket yapılsa kırk beşinci çıkar Muammer Bey. Muammerciğim. Bu dedi nasıl bir şey dedi, böyle dedi, hiçbir suçu şeysi olmayan bir arkadaşınız öğretmene tokat atılır mı? Atılmaz dedim. Atılmaz dedim. Hele Galatasaray'da hiç atılmaz dedim. Hele sizin müdür olduğunuz bir Galatasaray'da hiç atılmaz. Ama atmıştır dedim. Biliyorum ki dedim kendisini kovma kararı verilecektir. Dinliyor beni böyle. Kovulmalıdır dedim. Hemen dedim. Ama dedim Muammer'i kovmakla bu iş kapanmaz. Sayın patron dedim. Biz kırk beş kişiyiz, bir kişiyi kovuyorsunuz. Geriye kırk dört kişi kalıyor. Bu kırk dört kişinin kırk dördü de bir gün yeniden bir tokat atabilir bu adama deyince Behçet Bey şaşırdı. Savunmayı böyle yapıyorum ben. Neden dedi? Efendim dedim siz bize burada bir Galatasaraylı ruhuyla beraber bir Atatürkçülüğü aşıladınız. Bir ülke sevmeyi aşıladınız. Bu adam geldiği günden beri daima davranışlarıyla Cumhuriyetimizi, Atatürk devrimlerini, hatta bayrağımızı küçük gören bir... Öyle mi dedi? Söylememiş ona kimse. Bilmiyor ki adam. Biz de kimseye söylemedik bunları. Böyle şöyle. Evet dedi. Yani dedim siz, ben ne yapayım dedi adam. Şimdi bana soruyor. Sayın müdürüm size şey yapmak benim haddim değil. Ama bence dedim siz on A'yı kapatın. Hepimizi kovun.
Muammer'le beraber o tok, bu öğretmene tokat atma şeysi olan, e, ne derler, potansiyeli olan bütün arkadaşlar, ben hepimiz dahil gidelim dedim. Biz bir yerlerde bitiririz, iyi kötü bir diploma alırız. Galatasaraylıktan da vazgeçmeyiz dedim. Zaten on senedir Galatasaray'da okuyoruz dedim. Okulumuz. Biz gene Galatasaray'la kalırız. Ama dedim siz on ayı kapatın. Galatasaray tarihinde dedim bu unutulmaz bir olay olarak kalsın dedim. Hepimizi kovmadıkça bu sorun halledilmez dedim. Şaşırdı adam. Peki sen git dedi. Kalktım. Akşam üzeri sonuç açıklandı. Muammer'e bir hafta tardı muvakkat ve Liandra kovuldu. Liandra öğretmen kovuldu. Biz Türklüğe, Atatürk'e, devrimlere bu okulun koridorlarında, sınıflarında, hatta okulun dışında hiç söz ettirmedik. Galatasaray çok Atatürkçü bir okuldur. Galatasaray çok aydınlanmacı bir okuldur. Çok ilerlemeci bir okuldur.
Dostluğu, kardeşliği senden öğrendim. Tibo'yu, tanjantı ben senden öğrendim. Yerinde yerlere sen eski Paris'te. Rıfkı'yı, üç bandı hep senden öğrendim.
Galatasaray böyle bir okul olduğu için bugün Galatasaray'ın takımı dünyanın, Türkiye'nin belki de tek markası. Bakın bir numaralı markası Türkiye'nin Mustafa Kemal Atatürk'tür. Şu, şu yaşa gel. İki numaralı markası Nazım Hikmet'tir. İnsan olarak. Yani biz otomobil imal etmedik. Uçak imal etmedik. Yani bir şey yapmadık. Böyle dünya çapında bir şey de yetiştiremedik nedense. Yazar da bizim bir Tolstoy'umuz yok ne yazık ki. Bizim bir Maupassant'ımız bile yok yani. Ama bir Atatürk'ümüz var. Bir Nazım Hikmet'imiz var. Ne yazık ki o Nazım Hikmet'i yeterince anlamıyorum. Biliyor musun, Nazım Hikmet'le arkadaşlık edip de Moskova'da hayatta kalan son insan benim. bin dokuz yüz altmış senesi Ağustos ayı. Ee, Nazım Hikmet'i on beş gün yedik, içtik, arkadaşlık ettik ve hayatımda tabii ki çok iyi yurtseverler tanıdım. Bunlardan biriydi Nazım Hikmet. Bence sevgili Deniz, insanların başlıca nitelikleri onların karakterleridir. Yaptıkları eserler, oynadıkları roller vesaire, bunların hepsi de güzel şeylerdir. Ama insanlar her şeyden önce yurtlarını sevmelidir. Ondan sonra bütün dünya insanlarını sevmelidir. Dünyadaki ağaçları, kedileri, köpekleri de sevmelidir. Bazı insanlar gidiyorlar, şey yapıyorlar, yani Nobel falan alıyorlar, ne güzel. Ama ondan sonra gelip bir takım yalanlarla Türk milletini itham ediyorlar. Şu kadar milyon insan öldürdük, bu kadar milyon insan kestik falan diye.
Nazım Hikmet kendisine reva görülen olanca haksızlıklara, hayatının yani aktif döneminin neredeyse yarıdan fazlasını hapishanelerde geçirdiği halde benim otuz yaşında bir gazeteci olarak vatan mensubu o tarihlerde kendisini bin dokuz yüz altmış senesinde Moskova'da ne kadar sıkıştırırsam sıkıştırayım Türk halkı hakkında, Türk hakimleri hakkında, Türk adaleti hakkında, Türk politikacıları hakkında onu gerçekten inanılmaz bir hapishane hayatına mahkum edenler hakkında tek kelime söylemedi.
Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Sultanım unutulur mu?
Orhan abicim, yetmiş yaşından sonra on ikinci kitabınızı çok yakın zaman önce yayınladınız. Çanakkale ile ilgiliydi, şehitlerimizle ilgiliydi.
Çanakkale olmasaydı, o olmasaydı Kurtuluş Savaşı da olmazdı, Türkiye Cumhuriyeti de olmazdı. Ee, ama Çanakkale'nin biliyorsun başlangıçta on sekiz Mart'ta daha yeni doksan dokuzuncu yılda andığımız deniz zaferi var. Bir gün sürmüştür ve Çanakkale'den geçememiştir. Ee, düşman armadası yüz küsur gemiden oluşan e, o armada ağırlıklı olarak İngiliz ve Fransız gemileri, zırhlılar, dreadnoughtlar, denizaltılar, aklınıza ne geliyorsa o tarihe kadar kurulan en büyük donanma geçemediler Türk topçusuyla ve birçok gemileri battı, gerisin geriye döndüler. Fakat savaştan vazgeçmediler. İstanbul'a muhakkak ulaşmak, Osmanlı'nın defterini dürmek ve Türk milletini de geldiği yere ne yapıp edip atmaktan ibaretti niyetleri. Almanya'da savaşta yenildi ama Almanya'yı parçalamadılar. Almanya için bir Sevr imzalamadılar. Çünkü diş geçiremediler anlaşılan. Ama Türklerle ilgili niyetleri buydu aslında. Tabii Rusya'ya yardım götürmek de istiyorlardı müttefikleri Rusya'ya. O da olmadı. Olmadığı için de Çarlık ordusu çöktü. O zaman Bolşevik rejimi, rejimi e, iktidara geçti ve çok da iyi oldu. Çarlık Rusyası Türkiye'nin düşmanıydı ama Bolşevik e, şey e, hükümetler Türkiye ile iyi ilişkiler kurdular. doksan üç Harbi'nde kaybettiğimiz Doğu vilayetlerimizi Türkiye yeniden kazandı ve uzun yıllar, uzun yıllar ta Stalin döneminin Soğuk Savaşı'na kadar bu dostluk devam etti. Bugün de devam edeceğini umuyorum. Şimdi e, Çanakkale'deki savaş her şeyin başlangıcıdır. Aslında Çanakkale'de kazandığımız deniz ve kara savaşları bizim kaybettiğimiz Cihan Harbi olayı içinde kazandığımız savaşlardır. Yani muharebeleri kaybettik, kazandık ama savaşı kaybettik. Böyle bir talihsizliğimiz oldu. Ama orada birçok şeyler öğrendik biz. Evvela Türk milleti Mustafa Kemal denilen genç bir lideri tanıdı. Mustafa Kemal, Türk milletinin bin yıllık hatta daha eski tarihi boyunca kazandığı ilk ve tek liderdir. Daha önce padişahlar lider falan değildi. Kimse yüzünü de görmüyordu. Zaten hayatları da daha çok haremde, entrikalar içinde geçiyordu. İlk defa arkasından gidecekleri bir lider bulmuş oldular Çanakkale'de. Ama Mustafa Kemal de bilfiil katıldığı bu gerçekten müthiş cehennemi bir boğazlaşma olan Çanakkale Savaşları sırasında Türk milletinin nasıl liderini tanıdığında, sevdiğinde nasıl mucizeler yaratacağını, nasıl ölümü hiçe sayacağını gördü ve oradan aldığı cesaretle Samsun'a çıkıp Kurtuluş Savaşı'na girişti. Eğer Çanakkale'deki başarı kazanılmamış olsaydı deniz ve kara savaşlarında bir Kurtuluş Savaşı da yapamazdık, Türkiye Cumhuriyeti de olmazdı. Dolayısıyla şu anda altında bulunduğumuz bu şehitler anıtı diyebileceğimiz yer ki umarım başka okullarda da benzer yerler vardır. Vatanı uğruna ölümü göze alarak ve ölerek canlarını hiçe saydıklarını bildiğimiz abilerimizin, yakınlarımızın anılma yeridir. Çanakkale olmasaydı, o yan, yani Atatürk olmasaydı ve onlar olmasaydı, bugün çok sevdiğimiz bu ülkemizde biz olmazdık. Biz olsak bile nerelerde olurduk onu da bilemem. Her şeyimizi onlara borçluyuz. Onları başta Atatürk olmak üzere kaybettiğimiz bütün kumandanları saygıyla, sevgiyle anıyoruz. Galatasaraylı olsun olmasın hepsine bizim minnet borcumuz var. Hepsine Allah rahmet eylesin, nur içinde, ışıklar içinde yatsınlar diyoruz. Ben de çok teşekkür ediyorum bu röportaj için.
Teşekkür ediyoruz e, Sayın Orhan Karaveli'ye. Bu haftaki konuğumuz Orhan Karaveli'ydi. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Hem okulumuz hakkında hem tutunmamız gereken değerler hakkında bize son derece önemli bilgiler verdi. Ayağınıza sağlık abicim.
Sağ olun. Ben de size çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir sonraki bölümde bir başka arkadaşımızın sunacağı, değerli konuğumuzla birlikte sunacağı programa yine davetlisiniz efendim. Görüşmek üzere.
İstiklal'de kapın vardı, içinde mektebim vardı, koskocaman bir dünyaydı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Sultanım unutulur mu? İstiklal'de kapın vardı, içinde mektebim vardı, koskocaman bir dünyaydı. Bu kalp seni unutur mu? Bu kalp seni unutur mu? Sultanım unutulur mu?